Bugün Yaz Kur'an kursu öğrenciler, öğrencilerimizle birlikte çuval yarışı yapacağız. Ama çuval yarışından sonra da asıl yapacağımız çevre temizliği. Çevre bilincini çocuklara aşılayacağız. Şimdi e, yarışmamızın sonunda da inşallah çevremizi bu çuvalları çıkarıp ne yapacağız? İçine çöpler atacağız. Bu köyümüzü tertemiz bir hale getireceğiz. Çünkü temizlik neydi çocuklar? Peygamberimize buyuruyor. Temizlik, temizlik imandandır buyuruyor Peygamberimiz. Sonra bir amacımız var. Çevre temizliği bilinci. Bu çuvallarımızla beraber köyümüzün şöyle meydanını, her tarafı nerede bir çöp bulursak temizleyeceğiz. Ve çocuklarımıza çöpün, atılan çöpün iyi bir şey olmadığını anlatacağız. Daha doğrusu çöplerimizi e, çöpe atmanın ne kadar mantıklı, anlamlı olduğunu, doğa temizliğini iyi olduğunu, farkındalığını oluşturacağız inşallah. Şimdi yarışmamız birazdan başlayacak. Abdullah birinci. Hadi ikinci kim gelecek? Üçüncü kim gelecek? Tamam. Herkes çuvalını çıkarıyor. Şimdi herkes çuvalını çıkarıyor. Çuvalı çıkarıyor. Herkes çuvalı eline alıyor. Şimdi ne yapıyor? Ha. Hadi bak. Evet, çevremizi temiz tutuyoruz değil mi Mehmet amca? <laughs>
Aynen hocam, vallahi iyi oluyor bak.
Ha. Ne buldu?
yirmi T L buldum.
Tamam, onu sahibini araştıracak, bulacak şimdi.
Ulan yarabbim. Hocam şurayı bir gösterir misiniz Allah aşkına?
Evet, görüyor musunuz? Çevremize atılan pislikler.
Hani?
Ahmet getir sen de çöpünü Ahmet buraya gel. Getir. Evet, şimdi herkes getirsin çöpünü bana göstersin çocuklar. Herkes gelsin çöpünü göstersin bana. Çocuklar herkes gelsin çöpünü göstersin buraya. Gel.
Buyur Ahmet amca gel. Çocuklar herkes gelsin çöpünü göstersin. Bakalım. Bir dakika Ahmet amca hemen geliyor. Bakalım.
Hocam benim.
Evet yine de var çöp.
Hocam.
Bakalım. Çöp. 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 Başka? Evet bunlar hep çöpler.
Hocam.
Evet bakın ne, ne kadar pislikleri atmışız değil mi dışarılara? Demek ki bunlar... Tamam şimdi çocuklar ne yapıyoruz? Karşıda çöpümüz var bak. Çöp tenekesi. Herkes çuvalını onun içine atıyor. Getir sen de. Getir.
Cam falan bulmuş.
Evet bak ne kadar tehlikeli değil mi bunlar? Evet. Bak dış, demek ki bundan sonra dışarı böyle çöplerimizi atmayacağız değil mi? Tamam hadi Zümra sağ ol hadi bakalım.